İkolojik'ten selamlar. Yepyeni videoda hepiniz hoş geldiniz diyorum arkadaşlar. Dostlar bu videoda bir tarafta 9 tane Raze main arkadaşımız var. Bu arkadaşlarımızın hepsinin Raze saati kontrol edilerek alındı. Raze kullanımına çok hakimler. Ve bir tarafta da bir tane Radiant arkadaşımız var. Bu 9 Raze arkadaşımıza karşı bir Radiant arkadaşımız kapışacak. Raze'ler sadece satchel kullanabiliyor ve bıçak kullanabiliyor. Radiant'ın üstüne her taraftan uçacaklar. Biz çekerken çok eğlendik. Umarım sizler de izlerken çok eğlenirsiniz. Ve dostlar videoya geçmeden önce size bir şey göstermek istiyorum. Dostlar sizlere abone olur musunuz dememin önemini göstermek istiyorum. 29.000 kişi izlemiş videoyu, abone olur musunuz demişim ve 543 kişi abone olmuş. 21.000 izlenmiş video, abone olur musunuz dememişim ve 63 kişi abone olmuş. Aradaki fark dostlar gerçekten bu kadar. O yüzden eğer içeriklerimi beğeniyorsanız abone olursanız çok sevinirim. Şimdi hazırsanız videoya geçelim dostlar. Pavni selamlar, ne haber, nasılsın?
İyidir abi sen.
Ben de iyiyim. Omen aldın. Heaven haritasında saldırıda oynuyorsun. Neden Omen? Çok merak ediyorum öncelikle.
Abi 9 tane adam. TP atacağız falan. Bozulurlar herhalde.
Okeydir, hadi bakalım. Enteresan bir tercih. İlk defa böyle bir challenge'da Omen alan görüyorum. Bu arada arkadaşlar Pavni de Immortal arkadaşımız. Kendisi şu ana kadar benim ayın klipleri videolarımın hepsine bir klip sokmayı başarmış. Amy gerçekten iyi bir arkadaş. Pavni, alacağına güveniyor musun?
O abi öyle ümit ediyorum. Alırız.
<laughs> Hadi bakalım, sende Radiant uğurlu da mı vardı?
Umarım yani.
Sen geçen sene Radiant mı oldun?
Abi biz Radiant'ız zaten.
Aa, ben seni Immortal zannediyorum.
Yok.
Ciddi mi? Lan Radiant getirmişim, haberim yok. <laughs> Süper, bak daha çok sevindim. Başlığa Radiant yazacağım şu an. Okey, o zaman let's go. Başlatıyorum yavaştan süreyi.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Heaven, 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 heaven.
<laughs> Çok sinir.
Abi.
Çanta yolda. Çanta yolda. Çanta yolda. Çanta yolda.
<laughs>
Çanta yolda. Çanta yolda. Çanta yolda.
Nice lan.
Anti, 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 anti.
Abi mermi çok sıkıntı.
<laughs> Bu arada arkadaşlar şunun detayını da vermiş olalım. Karşıdaki Raze'lerin hepsinin Raze sürelerine bakılarak alındı. Raze'lere hepsi hakim arkadaşlar. Onun da bilgisini verelim. Arada birkaç tane duvara çarpan gördüm o yüzden. <laughs> Aha.
Odin oynuyor. Mermisi bitiyor herhalde. Mermisini beklesenize.
Yolda. Çanta yolda. Çanta yolda.
Ah lan! Bak bence ne yap biliyor musun? Ultini multini de kullanabiliyorsun ya. Bir tane vur kaç, bir tane vur kaç, bir tane vur kaç falan o şekilde.
Çözeceğiz şimdi ya.
Aynen.
Parçalamalarını bekleyeyim de.
<laughs> Saklanıyor oraya.
Double double.
Aha.
Kaçıyor kaç.
Ay!
Aa.
Oğlum ben tilt oldum ya.
Ya bıçak hasar vermiyor.
<laughs>
Adamların zaten saçları çok vuruyor. 50 vuruyor direkt.
Evet.
Hızlı hızlı gel.
Helal.
Base'de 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 base'de.
Oğlum ulti de atıyor bu durmadan.
İşaretledim burada.
Aha aldım.
Smoke içi, sol smoke içi.
<laughs> Helal. Güzel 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 çözdün. Let's go.
Sınırsız ulti atarsa biz bunu asla yakalayamayız ki.
Mantıken evet. C arkası falan.
Helal. Nice. Aslında yani sürekli ulti atar tutamayız diyorlar. Ölmeyin. Plant almanı beklesinler. Hepsi üstüne çullansın. Çok basit. Sadece şikayet etmesinler. Yanlış mıyım?
Smoke'da pusuyor.
Ya.
<laughs> Anti.
Site içi bekleyelim kanka. Zaten her şekilde site'a girecek.
Hadi Pavni. Yaptın. Karşında iki kişi.
Kanka bir shoulder atın, info falan alın.
Helal. Aa!
Ya.
Ne oldu orada? <laughs>
Ya nasıl çıkıyorlar her yerden?
Pusmuş oraya ama 9 kişi var oğlum karşında. <laughs> Normal. Onlar da çözdü. Toplu olmayı bekliyorlar. C boş. <laughs>
Ya sabır.
Çocuk güzel Raze oynuyor by the way.
A'ya atmadı. Yok, geldi önümde.
Ah.
<laughs> Yeter yeter.
Son 30 saniye.
Daha atalım ya.
Lan nerede o? Helal.
Yine mi?
Son 10 saniye. Çanta yolda.
Hadi aldım bu roundu.
Smoke içinde, smoke içinde.
Bir tane vurdum, bir tane vurdum.
Anti oğlum çok iyi gitmiştin ya. Oğlum o shorty'ye nasıl ölmez? Çok saçma. Oyun bozuk.
124. Bu oyunun da makarası harbiden bu.
Makarası bu. O shorty var ya, başkası vursa uzak mesafeden 150 yeriz anasını satayım.
Biz Odin'e geri dönelim ya, yok.
<laughs>
B B. Odin oynuyor. Mermisini bitirsenize.
Helal.
O köşede biri pussun lan full. Oraya atıyor.
C kuruyor.
Nice. Aldın böyle. Hadi Pavni, hadi Pavni.
Ben A'da bekliyorum şu an.
Orada. Çanta yolda. Çanta yolda. Çanta yolda.
Oğlum çok sinir. Nice.
Son 30 saniye.
Shorty çalıştı bu sefer.
Çanta yolda.
Oğlum keşke şey yapsaydın. Ne yapabilecek ki? Longa kurup one way atsaydın. <laughs> Biraz da sen tilt et.
Uzun da bekliyordur ya.
Helal. Güzel güzel güzel. Destansı comeback.
C'ye atmadı.
Base bekliyor.
Gitme.
Herkes pusuda gizli gizli. Aha.
Geri gelecek
Burada değil şu an.
Şeyi çözdüler ama farkında mısın? Artık site'lar boş değil. Hala birebirleri var.
Adam long'da pusuyor ya.
<laughs> Aa!
Korktum.
Ben de korktum lan.
Çanta yolda.
Nice.
Son 10 saniye.
One way, one way. <laughs> Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Alıyordu.
Yok ya, şeye güvendim.
<laughs>
Armor tam tek atamazdı. <laughs> Bilerek yaptım.
Harbiden 58 can kaldı yani. Valorant senin ilk FPS oyunun mu bu arada?
Duymadım abi, bir dakika.
Valorant senin ilk FPS oyunun mu dedim.
Yo, ben önceden CS oynuyordum. CSGO.
Belli. Radiantların hepsi zaten öyle. Önceden bir şey oynuyor oluyor. Adamın elinde kutunun arkasında duruyor. Odin var. Helal.
Hala şeyde, merdivende.
Son 30 saniye.
Aha. <laughs> Son 3 mermi. Helal. Oğlum o sprey transfer neydi lan?
O zaman şöyle yapalım. Adamın kurmasına izin verelim. Adam Spike'ı kursun. Hep birlikte adama saldıralım. Bir kişi Spike'a gitsin çözmeye. Tamam bırak kursun, bırak.
Kursun kursun. Kanka üstüne oynamayın, gerek yok.
Beyler üstüne oynamayın. Oynamayın üstüne.
Nice.
Spike'a en yakın olan oturabilirse süper olur.
Oradan oraya, oradan oraya <laughs> adamların beyni yandı.
Öldü öldü.
Hayır. <laughs>
Aa! Çözebildi mi? Yarılamışlar.
Hayır ya. Fena trolledim ama her yer.
Hayır. Oğlum çok iyi yapmıştım oysa ki.
Abi şey var. TP atıyorsun ya sürekli.
Evet.
Onun bağımlılık var. <laughs> Her yere TP atısı geliyor otomatikman garip şekilde.
Adam TP bağımlısı oldu durduk yere. <laughs> Aha.
Nice. İşte bu.
Nice lan.
Aa, o nereden çıktı lan?
İmkanı yok o arkama geçmesin diye imkanı yok.
<laughs>
Görmedim adamı, ekranda yok.
Oğlum arkanda duvar var. Nereden çıktı o? Ben bile görmedim. Ben herkesi görüyorum.
Ya <laughs>
<laughs> Ben bile görmedim. Bu arada yaptıkları taktiği anladın mı? Seni bulup Spike'ı kaçırıyorlar.
vallahi helal olsun ha.
<laughs> Seni B'de gördükleri gibi Spike C'ye koşuyordu.
Döndür döndür Spike'ı döndür.
Aha. Oğlum niye öyle bir şey yaptın lan?
İzin verdim kaçmasına.
<laughs> Adamı acıdı bıraktı.
Geliyor kendi base'ine.
Ama ittirme.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Abi ittiriyorlar. <laughs>
<laughs> Çaresizlik belirtisi. Abi ittiriyorlar.
Olmuyor böyle.
<laughs> Ama çok eğlenceli konsept oldu ya. Vallahi yani eminim oynaması da çok keyiflidir bu arada. Yani şey oluyorsun ama.
Abi hiç değil, hiç değil. <laughs> 9 tane adam üzerime sıçratıyor.
<laughs> Oğlum ben bir tane Raze'den bile nefret ederim var ya oyunda. Yani 9 tane Raze. Acaba bunun neonlusunu yapsak ne olur? Sadece kayma serbest.
Kafayı yer abi insan.
Ama stun atmak yok.
Aa, koş A'ya kur, koş A'ya kur, boş.
Orada.
Çok ani geliyorlar ya. Bir anda arkandan biri çıkıyor.
Abi A kurmuş, diğerleri C'ye gidiyor. O B nereden gidiyor bilinmiyor yani.
Oğlum saldırı dedim ya, çok zor yani.
Saldırı.
Saldırıda çünkü bak orada
Ekstra olarak bence bir daha lazım yanıma saldırıdan.
ama biri daha olsa da bu sefer çok kolay olur. Yani şimdi sen tek başına 4 el aldın. Takdir edersin ki senin gibi oynayan bir kişi daha olsa parçalardınız. El alamazlar.
<laughs>
Küçük bir info vereyim Spike B'de.
Lens.
Çanta yolda. Çanta yolda. Çanta yolda.
Helal.
Kanka süre oynayın, süre oynayın.
Oğlum koyun koyun güder gibi <laughs> adamları taradı. Ay oğlum seçil de atlıyor. Şerefsiz.
Ay.
Bıçak attı. Ben şimdi sana bu tur yardımcı olacağım, tamam mı? Spike A'ya gidiyor şu anda. Diğerleri karışık. Her tarafta adam var. Ama Spike A tarafında.
Onlar takılsın random, sıkıntı yok.
<laughs> Spike başka yöne yöneldi. B'ye gidiyor yine.
Dur alayım da.
Sağında var. O Spike. Solunda bak. Backside 1. Smoke içi. Smoke içi. Solundan gelecek. Sağın. Sağına geçti. Bak bak, side içinde, side içinde.
Çanta yolda.
Lan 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 yanlış yaptım.
Bas bas.
Arkadaşlar küçük bir yardım gerekli. Kusura bakmayın.
Ya bunları aslında teker teker avlayacaksın da ölmeyince sıkıntı çıkıyor.
Evet, mevzu o zaten. Saldırıda yapman gereken yani ilk başta hepsini öldürüp son iki falan da Spike'a plant almaya çalışmak. Hepsi C'de.
Çanta yolda. Çanta yolda. Çanta yolda.
<laughs> Bu ne oğlum? <laughs>
Adamlar o kadar alışmış ki beni gördüğünde seçil atıyor.
Spike yerleştirildi.
Arkasından geliyor.
Helal.
Bravo beyler.
Enti, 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 enti.
Yok. İmkansız.
Ellerine kollarına sağlık. <laughs> Bayağı güzel oyun oldu ya. Yani izlemesi hakikaten çok keyifliydi. Oyun oynarken tilt olmuş olabilirsin birazcık. Ben yani oynasam eminim ben de olurdum. Arkadaşlar skor tablosu da bu şekilde. Yani adam 110 kill alıp kazanamadı.
Eline de sağlık.
Videoyu beğendiyseniz bir beğeni bir de yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Var olun, sağ olun. Böyle konseptler gelmeye devam edecek. Sizin de kafanızda konsept varsa yorumlara belirtmeyi unutmayın. Bir de adettendir biliyorsunuz. Buraya kadar izleyen izleyiciler gerçek izleyicilerdir diyoruz. Sayımızı bilelim diye bir kelime verelim. Hemen arkadaşlardan bir kelime alalım. Bakalım ne kelime seçecek. Beyler bayanlar sizden hızlıca bir kelime istiyorum.
Bükülmez olsun abi.
Ne olsun?
Aynen bükülmez olsun abi.
Bükülmez.
Olsun abi.
Bükülmez.
Bükülmez. Bükülmez yazarsanız yorumlara sevinirim. Kendinize cici bakın. Görüşmek üzere.